Güzel bir gün. Özellikle Yusuf hocamla yürümek çok keyifli.
Ben de çok zevk aldım.
Özcan abiyle yürüye yürüye bıktım zaten.
Ben de çok zevk aldım.
Senin gelmen iyi oldu hocam.
Ya bu güzel ormanlarda yürümek ne güzel şey ya. Bu, yani bu enerji, bu hava.
Her zaman bekleriz hocam seni.
Aynen aynen aynen.
Bu hava ne güzel bir hava ya. Aynen.
Bu şekilde başlıyoruz.
Bunu takip edin gel.
Beni takip edin. Lütfen bastığınız yerlere dikkat edin, düşmeyin. Hadi bakalım, bismillah.
Gel hocam oraya.
Hadi hocam.
Geliyor, geliyor.
Geliyor.
Hala gelirim, dur. Bu orası ne?
Hadi Özcan abi.
Bak.
İşte telefonun şey olması.
Bastığınız yerlere dikkat edin. Bastığınız yerlere dikkat edin. O yosunlara basmayın, kayarsınız.
Bak, beni toprak zannediyorum.
Evet, kontrol ederek gelin.
Yalnız bugün Yusuf hocam benden daha e, şey e, hareketli, onu söyleyeyim. Zorluk çekmez.
İnşallah.
Göreceksin.
E sen ihtiyarsın Özcan abi, normal.
Ne gidiyorum? Yok. Nasıl oluyor bu ya?
Öz, şey hocam, sopasız yürüyemezsin ha, bırakma.
Güzel mi?
Çok çok zor, sopalı sopasız
Arkada güzel ya.
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar bekliyoruz.
sopasız yürümek çok zor.
Şu ortamı kaçıramam. Yusuf hocam.
Çek bakayım resim bizi. Hocam bir saniye, arkadan geliyorsunuz hocam. Burası Dodopali Kua. Dodopali taş. Yani Gürcüce büyük, Gürcüce Dodopali Kua, Türkçe büyük taş demek. Bu taş daha büyüktü. Yolda öbür tarafından geçiyordu bu taşın. Normalde buradan, şuradan yol vardı. Ama öbür yol yapılınca kapandı. Burada defineciler e, altın aradılar, taşın yarısını kırdılar. Tek parça bir taştır bu.
Allah Allah.
Kızılde, Kızılderili şeyine sözüne benziyor o.
Allah Allah. Ya bu da böyle ne alakası var?
Dodopali Kua.
Ne hesapla bu senin tepede? Adamın başka yok muydu?
Evet.
Biraz bunu. Şimdi
Dur, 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 dur bakalım balık bir şey var mı diyor. Kes, yok.
bu Özcan abi var ya, fotoğraf çekmekten yürüyemez. Ya bırak şu fotoğraf çekmeyi ya.
Bak işine ya, yürü.
Arkadaş en son var ya düşeceğim, bir tarafını kıracaksın ya.
Olmaz Allah. Arasına da önüne bak.
Ya her seferinde hocam böyle ha.
Arasına da önüne bak. Hep fotoğrafa bakma.
Evet arkadaşlar, İlimbey Deresi dere içi yürüyüşüne iki yıl aradan sonra tekrar başladık. Allah hayırlı etsin. Kazasız belasız inşallah güzel bir yürüyüş olur. Bundan sonraki yürüyüşlerde inşallah kazasız belasız olur. Dere içi, yap, içi yürüyüşü yapmak isteyenler bana ulaşabilirler. Yanınıza gelirken sudan etkilenmeyen bir spor ayakkabı, ıslansa da çabuk kuruyan bir uzun paçalı pantolon, iki tane değnek almanız gerekiyor. Bunlar çok önemli.
Değnekler çok işe yarıyor.
Çok çok dernek.
Osmanlı, Osmanlı torunu.
Evet, değneksiz yürünmez hocam. Şimdi Özcan abi biraz sonra düşecek, göreceğiz.
Patates.
Elinde telefonla yürüyor.
O ıslanmadan şey olmaz mı?
Evet. Hadi hocam.
Geldim.
Helal olsun sana.
Geldim, geldim, geldim.
Hala çekim mi yapıyorsun ya?
Evet arkadaşlar. Yürüyüşümüz devam ediyor.
Müdür şu arkada bizim o Yusuf hocamla resmimizi çek. Bekle bak şu şey çok iyi.
Yukarıda yukarıda buralar daha bir şey değil.
Şu ısınmış baksana, şu soğuk değil. Ya işte
Arkadaşlar dere içi yürüyüşünde dikkat etmeniz gereken en önemli şey bastığınız yer yosun olmaması lazım. Ayakkabınızın tabanı kaymaması lazım. Eğer kayarsanız Allah muhafaza bir tarafınızı kırabilirsiniz.
bastığın yerleri
Dikkatli olmanız gerekiyor.
bastığın yerleri toprak deyip geçme. Tanı. Bütün altından geçen suları.
Heh, şurada çekebilirim sizi. Özcan abiyi doyuralım da fotoğrafla.
Aa, tamam benim de var yani. Taşlar çıkıyor yani. Ee, şey, havasına girdi.
Evet arkadaşlar. Dernekte konuştuğumuz konuyu unutmuyoruz. <laughs> Hocam bu dere altı kilometre boyunca devam ediyor. altı kilometre.
Şu anda kaç, beş yüz metre geldik mi?
Yok daha dur hele beş yüz metre anca geldik.
O kadar
Ama var ya Özcan abi.
Yusuf hocam orada.
Özcan abi hep ağaçlar yıkılmış ha.
Ha, Yusuf hocam şu suyla beraber nerede?
Baksana ya.
Az ileri git.
Arkadaşlar gerçekten tehlikeli yerlerden gidiyoruz. Yani baton sopalarımı Yusuf hocama verdim.
Değil mi?
Hayır yok tamam.
O yüzden daha dikkatli oluyorum. Bastığım yerlere daha dikkatli basmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Çok ağaç yıkılmış ya. Özcan abi çok ağaç yıkılmış Özcan abi. Bu ağaçların hiçbiri yıkılıp, yıkılmış, yıkılmış değildi bak şunlar. Hep çökmüş buralar.
Burası değil mi?
Tabii iki sene önce yoktu bunlar. Seller geldi ya.
Bunlar da bir kısmı var burada.
Toprak kaymış çok.
Bunlar arasında odun doluydu ama
Bir dahaki gelişte buraya bir ufak bir baltayla gelip giderken bir temizlik de yapmak lazım. Yolu sağlı sollu açmak gerekiyor.
Sen daha
Evet, şöyle biraz da dik göstereyim de nasıl bir yerden yürüdüğümüzü hep beraber görün. Özcan abi burada yol kapanmış resmen. Toprak kaymış ve buradaki yolu, dereyi kapatmış. Oraya motorla gelip işte bak burası çökmüş, kapanmış.
buradan nasıl geçeceğiz?
Yandan geçmemiz lazım. Evet, beni takip edin hocam.
Arada, aradan geçeriz ya.
Beni takip edin.
Ne yaptın? Ne düşürdün? Neyi? Sakarya mı?
Oh. Burası çok kötü. Geçişi kapatmış tamamen.
Şuradan çıkacağız. Şöyle dolaşacağız. Başka yolu yok. Özcan abi, sağdan gelin, direkt gelmeyin.
Dur, power bank e, düştü de ona bakıyorum buralara.
Hocam resim çekelim. Doğa yürüyüşümüzün dere içi yürüyüşü kısmı sona erdi. Buradan geri döneceğiz. Burası bitiş noktası. Tabii buradan yukarı daha beş kilometrelik daha dere içinden yürüyüş yapabiliriz ancak bugün değil. Daha sonraki zamanlarda inşallah onu da yapacağız. Herkese hayırlı günler. Kalın sağlıcakla. Evet.
Şimdi arkadaşlar ya bu ormanları devletin daha iyi koruması gerekmez mi?
Gerekir gönüllü e, aslında ormancılar olması lazım benim gibi ve yürüyüşçüler.
Yani bu güzel ormanları, bu güzel ormanları korumak lazım.
Hocam, hocam ters tarafa çekmiş çevirmişim.
Allah seni iyiliğini versin.
Allah'ım var ya.